Herkese merhaba. Bugün konumuz aslında birkaç ay sonra hepimizin yaşayacağı büyük bir sıkıntı. Şunu diyebilirsiniz, sıkıntısız yaşamadığımız bir gün mü var? Hayır, sıkıntısız yaşamadığımız hiçbir gün yok. Ve olmayacak da bu politikalar devam ettiği sürece. Ama bizi yakın gelecekte, yani 2 aylık bir süreden bahsediyorum. Nisan'dayız, Mayıs, Haziran gibi bu sefer çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Ette ve süt ürünlerinde yaşayacağımız fiyat artışları, ette ve süt ürünlerinde yaşayacağımız mal bulamama, kıtlıktan bahsediyorum size. Veya süt ürünlerinde, et ürünlerinde zorlaşacak olan, ihtiyacımız olan gıdaya erişememe sorunu. Yaz aylarında bu büyük tehlike bizi bekliyor. Yani enflasyonun açıklandığı, %61 oranında açıklandığı bu günlerde bizi çok değil 2 ay sonra, yani 60 gün sonra, 2 ay deyince belki size çok uzun bir zaman gelebilir ama sadece 60 gün sonra yaşayacağımız çok büyük bir tehlikeyle, bu tehlikeyle karşı karşıyayız. Ette, süt ürünlerinde, ete ulaşmada zorluk yaşayacağız ve fiyatların astronomik bir şekilde artacağına şahitlik edeceğiz önümüzdeki günlerde. Zaten şu anda et fiyatları yüzünden düşük volümde, yani düşük hacimde satışlardan bahsediyoruz. Bugün gidip kasaba sorun, şarküterinin et reyonlarına sorun. Orada sorun şu insanlara. Deyin ki ya nasıl tüketim, insanlar talep ediyorlar mı? Kıyma, pirzola, bonfile, antrikot, aklınıza gelebilecek et ürünleri, sucuk mucuk veya neyse. Size diyecekler ki satışlar düştü ve yine bu düşen hacim yüzünden, hatta düşen bu hacim yüzünden bile önümüzdeki günlerde şarküterileri, önümüzdeki günlerde kasap dükkanlarında iflasları biz göreceğiz. Görme ihtimalimiz çok yüksek. Bir, artan kiralar. İki, artan elektrik paraları yüzünden. Çok yakın, bunları çok yakın zamanda, bunları temenni etmiyorum tabii ki ama görünen köy kılavuz istemiyor. Yani Perşembenin nasıl olacağı çarşambadan belli. Bu sözler boşuna söylenmemiş atalar tarafından. Bir şeyler yaşanmış ki, bir tecrübe edinilmiş ki bu sözler söyleniyor. Ve işte çok değil, yine tekrar edeceğim. Yaz geldiğinde not ediniz bunu. Ya Fatih dedi derdiniz. Çok büyük bir et bulmada veya pahalı bulmada veya süt ürününü pahalı bulmada zorluklar yaşayacağız. Fiyatların artışına neden olacağız. Bunların Bu yükün altından kalkamayan kasap dükkanlarının, şarküterilerin kapandığına biz şahitlik edeceğiz. 60 günde ne değiştirebilir iktidar? Çok fazla bir şey değiştirmez. Hatta ve hatta şimdi ben böyle bunları söylüyorum. Bu söylediklerimi dinleseler atıyor diyecekler yine. Yani yok canım her şey güzel diyecekler. Aslında onlar da kötü gidişatın farkında. Etçilikte, sütçülükte, süt hayvanlarının kesiminde yaşanan zorluğun farkındalar. Ama tabii ki iktidar olarak şeffaf olmadıkları için ve hesap vermedikleri için de kimseye karşı bu konuda da biz kötüyüz demeyecekler. Demiyorlar da zaten. Yaza dikkat edin. Yaza dikkat edin. Yaz aylarıyla birlikte bu konuda da Türkiye büyük bir sıkıntı çekecek. Şimdi sen bunları nereden söylüyorsun diyebilirsiniz bana. Daha vereceğim bilgiler de var size aslında bakacak olursanız. Ama bu yaza dikkat edin. Yani şimdiden et stoğu yapalım mı derseniz vallahi yapılabilir. Eğer difriziniz, şoklamanız falan varsa yapılabilir. Çünkü yaz aylarında etin fiyatını fırlayacağını, hatta yıl sonunda bugünkünden 2022 sonunda bahsediyorum. Bu da görünen bir köy. Bu da görünen köy kılavuz istemez. Veya Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur sözünün kanıtlanması 2022'nin sonu gibi, Aralık ayı gibi bugünkünden daha pahalı, aşağı yukarı %50 ile %70 arasında daha pahalı et yiyeceğiz. Onu da bir kenara not edin. 2022 önce bir yaz ayı gelsin. Yaz ayında talebin artmasıyla birlikte neler yaşayacağız onu bir görün. Şu anda düşük talepte gidiyoruz. İnsanların alım gücünün eksikliğinden dolayı. Alım gücünün eksikliği demek fakirleşmeden dolayı daha doğrusu yani. Bunun net anlamı bu. Yoksullaşmadan dolayı. Ama yıl sonu bir buna dikkat edin yazın. Bir de 2022'nin Aralık ayı geldiğinde bugünkü et fiyatıyla kıyma mesela. Kıyma fiyatıyla 2022'nin Aralık ayındaki et fiyatını karşılaştırın. Bugünkünden %50 ile %70 daha pahalı yiyeceğiz. Aşağı yukarı kıyma bugün, notlarım burada, Türkiye'de kıyma 100 TL. 1 kilo kıyma 100 TL. İnsanlar almakta zorlanıyorlar. Çünkü yoksul kesim çok fazla. Çünkü fakir kesim çok fazla. Çünkü insanların geliri artmıyor. İşte %61 oranında TÜİK'in açıklamış olduğu bir oran var. Enflasyon oranı. Her şey 3 basamaklı artıyor. Yani işte domatesinden patlıcanına, benzininden mazotuna, osundan busuna her şey 3 basamaklı ama <laughs> enflasyona bakıyorsunuz. %61 oranında TÜİK'in açıkladığı, kim inanır? Ben inanmıyorum TÜİK'in açıkladığına. Ve baskılandığını düşünüyorum. Birçok insan da bunu düşünüyor. Zaten TÜİK'tekiler de bunu düşünüyordur. <laughs> İtiraf edemedikleri için bunu düşünmeleri yüksek bir ihtimal. Yine zan altında bırakmayayım ben onları.
Ve ben hayat pahalılığımın %61 oranında olduğunu düşünmüyorum. Daha pahalı bir oranda yaşadığımı düşünüyorum. Ama %61 bile çok yüksek de, ama gerçeği yansıtmadığınız zaman, insanları kandırdığınız zaman ve insanları bunun böyle olduğuna inandırmaya çalıştığınız zaman gerçek olmadığı halde gün gelir o rakamlar, o oranların içerisinde sizler boğulursunuz. Ve gün gelir yapmış olduğunuz bu kandırmacanın olumsuz etkilerini sandıkta görürsünüz. Böyle giderseniz göreceksiniz zaten. Sandıkta insanların kafalarını gerçek olmayan oranlarla, insanların kafalarını kendinize göre bulduğunuz bir takım istatistiki bilgilerle yaptığınız zaman bunun neticesini hem günlük yaşarken insanlar yaşayacak, daha da fakir olduklarını hissederek ama akıllarıyla dalga geçildiğini de düşünerek buradan bir sorgulama yapacaklar. Hem de o sandık insanların önüne geldiğinde, seçmenlerin önüne geldiğinde bakmaz. AKP'liymiş, CHP'liymiş, HDP'liymiş, İYİ Partiliymiş bakmaz yani. Neticede gidecek kendi yaşam koşullarına göre, kendi çektiği çileye göre gidecek sandıkta oyunu belirleyecek. Bir kez daha söylemekte fayda var. Geçim her zaman seçimin sonucunu belirler. İşte tekrar oradan alayım cümleyi. Yarım kalan cümleme bağlayayım. Bu etin kilosu, kıymanın kilosu şu anda 100 TL ise Türkiye'de yıl sonu gibi 180 TL'ye biz yemeye başlayacağız. Not edin bunu. Şimdi diğer bir sorunun cevabını geleyim. Birkaç paragraf önce kurmuştum. Sen nereden biliyorsun bunları? Kafandan mı atıyorsun? Yani birçoğunuz yine bazıları, daha doğrusu birçok demeyeyim de artık o kadar birçok kalmadı. Bazıları atıyorsun kafadan yine portakal. Yani işte yok öyle basit basit. Yok Washington portakal çıktı konuşuyor gibi böyle çok ucuz yani. Yani zeka ürünü olmayan, zekasız demiyorum ama zeka ürünü olmayan, zekasını fazla <laughs> sorgulamayan insanların yazmış olduğu başlıklar. Kimileri belki öyle diyordur. Attın gene kafadan, yok. Bunları ben atmıyorum. Ben ne paylaşıyorsam sizinle insanlardan bilgileri alarak paylaşıyorum. O bilgilerin doğruluğunu en az iki yerden teyit ettiriyorum. Şimdi bu aldığım yani etle, sütle ilgili bir krizin olacağı ile ilgili bilgileri, olabileceği bilgilerini önemli bir isimden aldım. Bu isim Sencer Solakoğlu. Yine kimileri kimdir o ya diyenler vardır. Bilenler biliyor. Ben de kendisini şahsen hiç tanışmadık ama bildiğim bir isim. Besi çiftliği var. Bir de TÜSEDAD diye bir kuruluş var. TÜSEDAD'ın tam anlamını da ben size söyleyeyim, açılımını söyleyeyim. Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği. Sencer Bey'den aldım ben bu bilgileri. Ben Eksik olmasın, o ulaştı. Yani artık insanlar öyle bakana makana filan ulaşamadığı için, yani sorun var arkadaş sen bu soruda bir çözüm bul diyemediği için, her şey çünkü ülkede çok güzel, onlara bakacak olursanız toz pembe bir dünyada yaşıyoruz. İnsanlar ancak seslerini bu gibi ya televizyonlarda, tabii ses veren televizyonları kastediyorum, veya işte YouTube'dan yayın yapan insanlara ulaşarak duyurmaya çalışıyorlar. Sencer Bey ve ekibi de öyle insanlardan biri ve et piyasasında yaklaşmakta olan büyük tehlikenin, krizin, bunalımın şimdiden duyurulmasını istiyor. Ve kapıdaki bu tehlikenin artık kapıda, artık yani 2 ay kalmış, hiçbir şey yapmamışsınız yıllarca, sadece çözümü ithalatta bulmuşsunuz. Şimdi 2 ayda ne yapacaksınız zaten, hiçbir şey yapamayacaksınız ortada. Ben sordum, o yanıtladı. Aşağı yukarı 11-12 soru sordum kendisine. Çok da dedim ki Sencer, yani benim anlayacağım şekilde soruyorum size, çok basit. Siz de benim anlayacağım şekilde bunları cevaplarını verin. Eksik olmasın. O da anlayacağım şekilde basit basit cevaplar vermiş. İşte benim almış olduğum, paylaşmış olduğum bilgiler onun bilgileri. Yani bir daha tekrar edeyim, kimmiş o diyecek olanlar varsa, tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Türkiye'yi kapsıyor. Adam sorunun içerisinde. Bu insanlar sorunun içerisinde seslerinin duyurulmasını istiyor. Şimdi tabii şunu sorabilirsiniz. Ben de ilk sorum oydu. Biz neden pahalıyoruz arkadaş? Yani tamam mı? Nedir? Yani zengin olduğumuz için mi pahalıyoruz? Hayır. Aslında bu sorunun verdiği cevap da çok net bir cevap. Alım gücümüz yetersiz diyor. Yani alım gücümüz yok bizim diyoruz. Yani bu kibar bir dili. Bunun amiyane tabirle biz yoksuluz. Her gün yoksullaşıyoruz. Her gün paramızın değeri yitiyor, yitiriliyor ve biz fakirleşiyoruz. Fakirleştiğimiz için, paramızın değeri olmadığı için bizlerin alım gücü yok. Ondan pahalı yiyoruz. Her şey artıyor. %200, %300 oranında, %400 oranında artıyor. Ama şöyle bir alım gücümüze baktığımızda %30, %40, belli %50. O da asgari ücreti baz alacak olursak ancak bu şekilde alım gücümüz bizim artabildi. Yani bir tarafta devasa boyutta giderler, zamlar, diğer tarafta işte çay kaşığının ucu kadar, haznesi kadar size yapılan zam. Zaten Sayın Maliye Bakanı demedi mi? Sayın Nebati? Yani Türk lirası en dipte. Ya insan parasına hakaret eder mi? İnsan parasına hakaret etme noktasına geldi artık. Yani düşünün, olay bu. Yine bir açıklaması var Maliye Bakanı'nın. O da yani biz işte bak faizleri arttırmadan da kuru dengede tutabiliyoruz gibi. Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tekerlek patlayacak mı patlamayacak mı? Her şeyi böyle şeffaflıktan uzak bir şekilde kendi başlarına çözmeye çalıştıkları için, toplumu da dinlemedikleri için, toplumun önde gelen insanların da dinlemedikleri için zaten ne geliyorsa başımıza bunlar geliyor. İşte önümüzdeki günlerde biz bunun yine zor bir şekilde yaşayacağız ve alım gücümüz artmayacak. Fakirleşiyoruz. Her geçen gün daha da fakirleşiyoruz.
Yaz aylarına ben bir kez daha değineceğim. Yaz ayları geldiğinde talep de artacak tabii ki bugüne göre. Çünkü yaz geliyor, turist vesaire talebin artmasına sebep olacak. Ya hayvan sayımız zaten düşük yani. Şu anda hayvan sayımız bilinmese de öyle diyor Sencer Bey, istatistik yok diyor. Bizimle paylaşılmıyor. Hayvan sayımızın bilinmediği bir ülkedeyiz. Artık şeffaflıktan o kadar uzaklar ki hiçbir şeyin bilgisini paylaşmıyorlar insanlar. Ve hayvan sayısının düşüklüğünde bile, alım gücünün azaldığı şu dönemde bile biz eti pahalı yiyoruz. Talebin arttı. Ya, işte Haziran ayı ile birlikte, talebin arttığı o ayla birlikte fiyatların yükselişine şahitlik edeceğiz. Yani normal insan zekası zaten bunun böyle olduğunu düşünür. Ya, ama bunu bir bilen söyleyince şöyle şok oluyorsunuz. Ve ya diyorsunuz yani böyle bir ülkede insanlar nasıl et yiyemez veya etliğin kıtlığı nasıl yaşanabilir veya işte sütün pahalılığı nasıl yaşanabilir, süt kıtlığı nasıl olabilir? Ha şimdi kıtlık deyince şöyle bir yine aklı evveller ya kıtlıktan bahsediyor bu adam, olur mu ya biz Türkiye'yiz filan, kendine yeter işte şu kadar ülkeden. Kıtlık sadece mal kıtlığından bahsetmiyorum. O böyle düşünen zekalı insanlar varsa, o yorumu yapan insanlar varsa alamamak da bir kıtlıktır. Yani markete gidip, şarküteriye gidip, kasaba gidip o eti alamamakta, o ürünü alamamakta, parasızlıktan dolayı alamamakta bir kıtlıktır. Ama şimdi Sencer Bey'le konuşurken dedim kıtlık yaşar mıyız önümüzdeki günlerde? Et süt ürünlerinde Fatih Bey dedi kıtlık mal her zaman olur. Yani malı her zaman buluruz ama dedi alım gücü düşük olunca dedi kıtlık olur işte o dedi. Alım gücü azalınca bir nevi o da bir kıtlık. Düşünsenize reyona gidiyorsunuz arkadaşlar. Orada eti görüyorsunuz, pirzolaları görüyorsunuz, kıymayı görüyorsunuz ama alamıyorsunuz. Alamadığınız için veya yeteri kadar alamıyorsunuz ve ulaşamıyorsunuz ona. Hem sağlıksız besleniyorsunuz veya o almanız gereken proteini alamıyorsunuz ve yiyemiyorsunuz. İşte bu da bir nevi kıtlık. Ha, bu zincirleme geliyor aslında. Yani bu şekilde bir kıtlık neye neden olacak peki önümüzdeki günlerde? Sencer Bey onu da söylüyor. Bir acil bir çözüm getirilmez ise önümüzdeki günlerde kasapların, şarküterilerin kapanacağını, kepenk indireceğini göreceğiz önümüzdeki günlerde diyor. Çünkü zaten diyor çok parakende de çok düşük bir volümle çalışılıyor. O yüzden siz de gidin teyit ettirin. Yani bu videoyu izledikten sonra mahallenizdeki kasaba veya şarküteriye gidin, et reyonuna uğrayın, deyin ki et satışları nasıl?
Kıyma satışları, pirzola satışları vesaire nasıl? Süt ürünleri satışları nasıl? Peynir vesaire. Ve volümün düşük olduğunu sizlere söyleyecekler. Bu dernek başkanı bu istatistikleri paylaşıyor benimle. İstatistikleri paylaşıyor. Sizin mutlaka mahallenizdeki kasabın da, şarküteri bölümünün de veya et bölümünün de başındaki insanlar size söyleyeceklerdir. Düşük volümde ve parakende de düşük bir volüm var. Şöyle bir örnek verdi bana. %70 hacim düşmüş. Kasaplarda ve şarküterilerde. Ne demek? Daha basit bir şekilde anlatayım ben anlamayanlar için. Yani daha az et satılıyor %70 oranında. Neden? Bir, yine tekrar ediyorum, alım gücümüz yok, azaldı. İkincisi de et fiyatları çok arttı. Et fiyatlarının artışına göre senin alım gücün yüksek olur. Evet, ulaşabilirsin veya aradaki makaslar alır. Ama öyle de bir durum yok. İşte düşünsenize %70 düşen bir volümden bahsediyoruz. Hacimden bahsediyoruz et satışlarında, parakende de. Şöyle de bir örnek veriyor Sencer Solakoğlu. Kavurma. Kavurma, bildiğin kavurma. Aylık yaklaşık 40 ton kadar satılırken şu anda 7-8 bin tona düşmüş kavurma satışı. Aylık satıştan bahsediyorum. 7-8 ton. 40 ton nerede? 7-8 ton nerede? Bakın o yüzden diyorum zaten birçok kasap, hadi birçok demeyeyim ama buna dayanamayacak o kadar çok şarküteri, o kadar çok kasap var ki biz birkaç ay sonra Allah korusun bunları da göreceğiz. Yani işimiz Allah'a kaldıysa çok zor. Bir çözüm de aslında çok fazla yaratılmıyor. Elektrik fiyatları aldı başını gidiyor. Kasap eti çalıştırmasa, elektriği, dolabı çalıştırması eti kokacak. Yazın elektrikte daha da fazla fatura ödeyecekler. Kiralar almış başını gidiyor. Personel giderleri tabii ki var. Ama bir türlü kazanç sağlayamayan bir kasapsa veya şarküteri ise adam kepenki indirmek zorunda kalacak. İflaslara da dikkat etmek gerekiyor önümüzdeki günlerde. Sorsan gene Tarım Bakanı'na veya tüm bu politikaların yönlendirilmesinde ve belirlenmesinde bir numaralı isim olan Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sorsanız her şey güllük gülistanlık. Ben ve benim gibiler veya Sencer Bey gibiler abartıyor sadece. Yani bizler kötü niyetli insanlarız. İnsanları infiale sürüklüyoruz iddiasında olacaklar. Hayır, öyle değil. Onlar siyasetçi, onlar koltuğunu korumaya çalışıyor, onu da size söyleyeyim. Ve başka büyük bir tehlikeden bahsedeyim ben size. Yani mesela o da süt hayvanları, ineklerden bahsediyoruz. Süt hayvanları kesiliyor. Ve bakın verdiği bilgi çok önemli Solakoğlu'nun. Kesilen süt hayvanlarının ülkeye maliyeti şu anda 20 milyar dolardan bahsediyoruz. 20 milyar dolar. Şimdi yine kimi akla evveller çıkacaktır. Derler ki ithalat yapalım ya, ne olacak ki arkadaş?
Geçmişten angusları getirdik. O angusları getirdik. O angusların <laughs> bir ülkeye uygun olmadığını gördük. Ülkeye uygun olmadığını gördük angusların. Elimizde patladı anguslar. İkincisi de taşıma suyla değirmenin dönmeyeceğini gördük. Ne diyordu? İşte o devrin Tarım Bakanı mıydı artık kimse, herhalde onlardan biriydi. Ya paramız var, ithal ederiz. Zannedersem Bekir Bey söylüyor. Mantık bu. Zihniyet bu. Paramız var, ithal ederiz. Bugün paramız olsa bile ithal edemeyeceğiz, biliyor musunuz? Çünkü dışarıda et daha pahalı. Daha pahalıya yiyeceğiz. Az öncesi Uruguay örneğini verdim. Param var, ithal edeyim. Yok. O da yok artık. Çünkü et daha pahalı. Türkiye maalesef kendi kapasitesini de düşürdüğü için, kendi ayağına sıktığı için bugün et sorunu yaşıyoruz. Diyeceksiniz ki ithalat da yok. Küçükbaş, onda ihracat vardı. O ihracatı da kestiler. Büyükbaşta zaten ithalat yapmıyoruz. Çözüm hiçbir zaman ithalatın olmayacağını da göreceğiz. Peki ithalatta çözüm yok. Ne yapılacak? Ne yapılması gerekiyor? Ne yapılması gerekiyor? Yapılması gereken Sencer Solakoğlu'nun iki cümle sadece. İki cümlede her şeyi özetliyor Sencer Solakoğlu. Diyor ki, aynen yazdım buraya. Aynısını size okuyacağım. Mevcut işletmelere, hani öyle tekstilciden hayvancı, ne bileyim işte sanayiciden hayvancı değil. Mevcut işletmelere, çiftliklerden bahsediyoruz. Sermaye ve hayvan takviyesi yapılması gerekiyor diyor. Sermaye ve hayvan takviyesi. Bunu yapabilecek mi? Para var mı? Para yok. <laughs> Yani para olsa zaten insanların gelir düzeyini yükseltir iktidar, AKP iktidarı. Ancak paranın olmadığını da biliyoruz. Peki siz sermayeyi çiftliklere sağlayamayacak, yani ne demiş hatta sermaye, o takviyeyi, sermaye takviyesini bu işletmelere yapmayacak olursanız, hayvan da tedarik etmeyecek olursanız işte tehlike burada. Ve önümüzdeki günlerde çok kısa bir zaman içerisinde, aylarla ya da günlerle anlatabileceğimiz bir süre içerisinde büyük bir et kriziyle karşı karşıya kalacağız. Ve ne yapıyorsunuz diye iktidara şimdi bu soruyu soruyorum. Yeni Tarım Bakanı, siz ne yapıyorsunuz? Hayvancılıkla ilgili, süt hayvancılığıyla ilgili, et hayvancılığıyla ilgili, süt ürünleriyle ilgili, yurttaşın daha ucuza yemesi için, daha pahalı yiyeceğiz de daha ucuza yiyebilmesi için bir adım atıyor musunuz? Önümüzdeki günlerde kıtlığa, yani alamamakta bir kıtlık, mal olsa dahi o kıtlığa bir çözüm bulabilecek misiniz? İthalat yapamayacağınıza göre hayvan tedarikini nasıl sağlayacaksınız?
Yıl sonunda sizin öngörünüz ne? Sadece kıymadan bahsedeyim. Yıl sonunda, 2022 sonunda biz kıymayı kaç paradan yiyeceğiz? Ve en önemlisi, sizler elinizdeki istatistikleri neden bizlerle paylaşmıyorsunuz? Neden şeffaf olmuyorsunuz? Bu sorunun cevaplarını ben sizden rica ediyorum. Yeni Tarım Bakanı ve tüm bu politikaların başında olan Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, partili Cumhurbaşkanı'ndan. Ha ben aslında biliyorum, aptal bir adam değilim. Sizler bu sorunun cevabını vermeyeceksiniz. Bu soruların yanıtlarını vermeyeceksiniz. Ama sizler vermediğiniz müddetçe bazı insanlar konuşmaya devam edecek. Sencer Solakoğlu gibi daha birçok insan ve bizler de bunu gerek televizyon ekranlarından gerek YouTube kanalları üzerinden anlatmaya devam edeceğiz. Ve kimin haklı olduğunu da önümüzdeki günler net bir şekilde ortaya çıkaracak. Zaten geçmiş bugünün aynası aslında bakacak olursanız. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.